Merhaba, kanalıma hoş geldin. Ben Esra. Bugün seninle harika bir lezzet olan mandalina reçeli yapacağız. Çok güzel olan bu reçeli mutlaka denemeni öneririm. Öncelikle mandalinaları üzerindeki küçük olan yeşil kısımdan ayırıyorum. Daha sonra hepsini tencereye alacağım ama mandalinaların hem çok minik hem çok ince kabuklu ve sıkı kabuklu olması gerekiyor. Yani kabuğu mandalinadan zor ayrılan minik, çok lezzetli olan mandalinalar vardır. Bodrum mandalinası galiba adı, tam olarak bilmiyorum. Eğer biliyorsan yoruma yazarsan çok sevinirim. O mandalinalar en en güzel sonucu veren mandalinalardan. Bütün mandalinaları tencereye aldım. Üzerine su ekledim. 10 dakika kadar haşlayıp daha sonra bol duru suya alacağım ve bir gece boyunca aklıma geldikçe suyunu değiştireceğim ve 24 saat, hatta imkanın varsa 48 saat boyunca ara ara suyunu değiştirirsen çok iyi bir sonuç alacaksındır. Daha sonra soğuk suda suyunu değiştirme işlemi istediğin kadar yaptıktan sonra, yani istediğin kadar dediğim günde 5 kere en az suyunu değiştirirsen çok daha iyi olacaktır. Daha sonra 3 kere daha her seferinde 10 dakika kaynatıp soğuk su ekleyip yine 10 dakika kadar kaynatman gerekiyor. Ben 3 kere bu işlemi yaptım ve bir günde suda bekletme işlemi yaptım. Hafif acılık kalmıştı. Eğer 2 gün suda bekletme ve sürekli suyunu değiştirme işlemi yaparsan mümkün olduğunca acısı daha fazla gitmiş olacaktır. Söylediğim işlemleri yaptığım mandalinaları ortadan ikiye bölüyorum ve bu şekilde hazırlıyorum. Sen istersen bu şekilde böldükten sonra 4'e de bölebilirsin ama bu şekilde görüntüsü çok daha güzel olduğu için ben sadece yarıya böldüm. Ben reçeli 3,5 kilo meyveden ve 3,5 kilo da şekerden yaptım. Sen daha az veya daha çok meyveyle ve şekerle orantılı bir şekilde ilerleyebilirsin. 3,5 kilo şekere 2 su bardağı meyve suyu, yani mandalina suyu ekledim. Mandalina suyuyla pişmesini daha uygun gördüm. Suyla da pişirebilirsin. Bu şekilde hafif kaynama noktasına gelinceye kadar karıştırıyorum ve daha sonra da mandalinalarını içine ekliyorum. Bu arada eğer kanalıma ilk defa denk geliyorsan öteki videolarıma da bakıp kanalıma abone olursan çok sevinirim. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Ama yorum ve beğenilerin benim için altın değerindedir. Yorumsuz ve beğenisiz bırakma lütfen. Meyveyi ekledikten sonra kaynama noktasına getirip kaynamaya başlayınca altını kısıyorum ve bu şekilde ara ara meyveleri şekerin altına iterek pişirmeye başlıyorum. Köpükleri çıktıkça köpüklerini de almayı ihmal etme lütfen. Bu şekilde daha duru ve daha net bir reçelin olacaktır.
Reçelin hazır olmaya başlayınca mandalinalar hafif şeffaflaşmaya başlıyor. O zaman bir çay kaşığı kadar limon tozu ekleyip kaynatmaya devam ettim. Ama limon tozunu ekledikten sonra çok fazla kaynatmak meyvenin kabuğunun sertleşmesine sebep oluyor. Tam olarak reçelin piştiğine inandıktan sonra limon tozunu eklersen çok daha iyi bir sonuç alırsın. Reçelin çok güzel bir kıvamı vardı ama ben kıvamını göstermeyi unutmuşum. Short olarak çekip kanala yükleyeceğim. Short bölümüne bakıp oradan izleyebilirsin. Beni yorumsuz ve beğenisiz bırakma lütfen. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal ve lütfen takipte kal.